Nedir, Ne İşe Yarar kanalına hoş geldiniz. Dextrocin krem hakkında merak ettiğiniz tüm soruların cevapları bu videomuzun içerisinde olacak. Dextrocin krem nedir, ne işe yarar? Dextrocin krem, vücudun herhangi bir bölgesinde oluşan yara ve yanıklar üzerinde etkili bir ilaçtır. Halk arasında uçuk olarak da bilinen ve oldukça sancılı bir iyileşme sürecine sahip olan uçuğun tedavisinde sıklıkla tercih edilmektedir. Bunun yanı sıra sivilce ve akneler üzerinde de oldukça etkilidir. Ayrıca Dextrocin krem, çıban, kıl kökü iltihabı ve deri iltihapları üzerinde de oldukça etkilidir. Dextrocin krem nasıl kullanılmalıdır? Öncelikli olarak Dextrocin kremin içerisinde bulunan prospektüsü okumalı veya doktorunuzun size tavsiye ettiği şekilde kullanmalısınız. Bunun dışında da yara ve yanıkların üzerine, iltihaplı dokular üzerine az bir miktar uygulanmalı ve hafifçe masaj yapılarak kullanılmalıdır. Kullanılacak maksimum süre on gün olmalıdır ve günde en fazla üç defa kullanılmalıdır. Dextrocin kremin kullanım kurallarına uymanız halinde herhangi bir sakınca bulunmamaktadır. Dextrocin krem on beş gramlık ürün içeriğine sahip tüp bir formda satışa sunulmaktadır ve tavsiye edilen satış fiyatı yirmi Türk Lirası ile otuz Türk Lirası arasında değişiklik göstermektedir. Bu kremi doktorunuz reçete edebilir veya siz direkt olarak eczaneden de satın alabilirsiniz. Dextrocin krem hakkındaki merak edebileceğiniz konuları sizinle paylaştık. Eğer sizin de Dextrocin kremle bir tecrübeniz varsa veya sizde oluşan yan etkilerinden bahsetmek istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka kendi deneyimlerinizi yazmayı unutmayın. Bu şekilde hem benimle hem de diğer izleyicilerle fikir alışverişi içerisinde de bulunabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve sizin için faydalı olduysa beğen butonuna basmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.